Gelseydin, çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki, küçücük yüreğimde büyük sevdamı gösterecektim sana. Alacaktım elini, koyacaktım yüreğime, varlığınla yüreğimin nasıl titrediğini gösterecektim. Ellerinden tutup gözlerine bakacaktım, sonra bakışlarından öpecektim. Eğer gelseydin. Her canın değişinde yeniden doğacaktım. Yanaklarında yanacaktım. Gamzelerinde eriyecektim. Gelseydin, aşkla dolu yastığımın boş yerinde sen olacaktın. Sevgimle örtecektim üstünü. Nefesimle ısıtacaktım. O güzel kokunu ciğerlerime dolduracaktım. Yüzümdeki tebessümle aşk sözcüklerini buluşturacaktım dudaklarına. Gelseydin, çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki aldığım nefesin sebebini görecektin. Ama sen gelmedin sevdam. Gelmedin. Ama sen gelmedin.